Capture and hold as many objectives as you can.
İyi, burada tank kullanamazlar. En sevdiğim harita. İstediğiniz kadar kullanın bakalım şimdi kullanabilecek misiniz?
That's our first enemy kill.
Çok iyi.
We have now taken objective Bertha.
Bir dakika. Yetmedi ya. Hele bir gidin ya. Şimdi erkekseniz kullanın bakalım. Tank tüfek kullanın bakalım, kullanabilecek misiniz? Yeter be. Tank tüfek, tank tüfek, tank tüfek görmekten yoruldum ya. Tankına tüküreyim ya. Ne kadar çok tank kullanıyorlar arkadaş. İnşallah boğulmam. Boğulma, hayır. Görmüyorum ki önümü. Önümü görmüyorum, nereye gittiğimi bilmiyorum ki. Hay senin kafana ya. İçeriği görünmüyor ki abi. Ver abi, ver çabuk. Kardeş bir sıkma. Sıkma ki geleyim. Ya abi sıkma. Sıkma ki doğayım. Değil mi? Kafana <laughs> tükürdüğümün. Niye sıkıyorsun? Ha, niye sıkıyorsun yani? Amaç ne? Heh, bak buradan gidilir. Abartma. Abartma kral ya. Hadi abi hadi.
Hayır. Kadın gelmiş.
Scheiße, tut das weh. Helft mir.
Hadi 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 kaldırırsın hadi. Adamsın ya. Hiç kıza da adamsın denmez ama. Ya bir bırakmadı ki kenarda can doldurayım ya.
The enemies have enough objectives to sway this fight.
Pusht.
Take them back immediately.
Kaldırmasını beklemeyeceğim çünkü sıkıntı olabilir. Ya abi bir bırak doğayım ya, ne olur ya. Puşluk yapma bana ya.
Attention, we are losing objective Bertha. Good work, we have taken objective Caesar. We have lost objective Bertha, soldiers.
Ya abi. Çıkmışım. İlla öleceksin yani ha. Al işte. Hadi buyur. Ta geriden, ta nereden ya? Yapma şu hareketi oyun ya. Şu hareketi yapınca var ya kriz geçiriyorum ya. Ya abi. Bu kadar geçirsiniz adamı almadınız mı yani cidden? Anladım abi. Nereye yat abi? Kalk kalk kalk.
Kalk kalk kalk.
Das lob ich mir. Wie frisch vom Heimaturlaub. Gesund und munter, Kamerad. Jetzt bist du wieder kerngesund.
Ya ne yapayım abi ben? Kaldırabilirler mi acaba bakayım. Para kaldırırlar gibi ama. Kral hadi. Kaldırsana. Kral. Adam yatıyor ya. Boş yatıyor hem de ya. Eyvallah bro ya. Ulan senin gibiler olmasa var ya. Abi şaşırdım ki ne yapam. Çok güzel bir savaş dönüyor ama mük. Dur. Peki burada kaldırmaları zor. Adamlar çoğaldı içeride çünkü. Bekle bekle. Bekle, sıkma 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 be. Al kral. Ya abi. Smoke atıyordum bilerek ya. Helal işte. Sen yardım edersen bir şekilde yolunu buluyor ya.
Erste Hilfe! Geht auf mich!
Ya abi. Ne güzel devam ediyorduk. Hadi ya. Burada kaldıramaz da. Burada kaldırması zor abi. Hemen hızlıca doğmam lazım. Hadi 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 hadi, seri seri seri. Abi haydi ya abi. Abi güzel savaşın içine ettiniz ama ya. Hadi ya.
Kerngesund, das lob ich mir.
Normalde kaldırmamam gerekiyor ama.
Bu video gider YouTube'a. Gider YouTube'a ne ya? Zaten YouTube'a video çekiyoruz. Ben de şaşırdım. Alır. Sanki canlı yayın yapıyormuşum gibi. <laughs> Ulan felaket savaş dönüyor. Aha. <laughs> Hehe, easy. Ya abi. Abi ooo. Bana çok kaldı lo. Kaldır kaldır beni kaldır. Kaldır kaldır reis. Eyvallah da abi. Dur lan dur, kaldırır belki. Hadi lan. Benim şeyimi. Çok güzel savaş dönüyor ya. Tam istenilen savaş. Bak. Çıksana oğlum. Ay abi abi abi. Hadi oğlum. Hadi. Gitmeyin abi, gel kaldır. Aha arada biri gitti, cici oldu. Oh. Şöyle yat abi. Şöyle sıkması daha keyifli. Bu çok güzelmiş ya. Ya onu atmayaydı. <laughs> Çok güzel ya. Mük. Ya zor. Ya da dur bakayım. Gelen olur mu? Hadi abi ya. Hemen yok, zor ya. Zor adam var yani. Hay senin ya. Gidip kaldırmayı düşünebilirdim. Kaldır. Eyvallah reis. Al reis.
Ya bak. Ben de sıktım abi. Kaldırabilirler mi acaba ya? Gelse aslında kaldırır da. Hadi reis. Adam adam ya. Lan çaça. Anam. Şu an değil, şu an değil, şu an değil. Biraz beklesin. Şu maç bitsin. Ondan sonra 21 kill almışım, bu maçı salamam. Var bu maçı salamam. Bu maç mük. Anne bekle şu maçı yapayım. Ondan sonra atarım zaten.
Kapatacaklar ama.
He?
Dükkan
Ama benim de şu an bu videoyu çekmem lazım anne.
Bak sen demedim sana
Tamam da video çekiyorum da.
Tamam adına kapalı.
Ya anne sen üf. Güzel video çekmişim, onu da salamam.
Wie frisch vom Heimaturlaub.
Zaten zorla video çekiyoruz.
Nehmt die Köpfe runter, Granate!
Ayşe şu kapı kapat hadi. Demiş olabilirim ama video güzel çıkmış. Hazır elimizde güzel çıkmış bir video varken salmak istemem yani.
Alle mal den Schädel runter, Granate!
Ayşe şu kapıyı kapatır mısın? Kapıyı kapat Emir, kapıyı kapat çık. Kapıyı kapat çık. Güzel video çıkmış. Ne yapayım ben? Bilmiyorum, maç bitecek. Bitince ne yapayım? Ne bileyim anne kaç süre.
Giderken sen demedin ha tamam.
Tamam da anne ya güzel video çıkmış. Zaten zorla video çekiyoruz.
Kapalı ama.
Ben ne yapayım? Benim işim bu. Allah seni ipini nerede gördün ya?
Zaten zorla video çıkıyor.
Scheiße, tut das weh! Helft mir!
Hadi ya. Hadi oğlum hadi. Böyle zaten zar zor böyle maçlar dönüyor.
Die Granate ist für euch, ihr Schweine!
Hazır güzel video çıkartmışım. Bırakır mıyım ben 26 kill? Bırakılır mı bu maç?
Ich kratze ab! Hilfe!
Zor. Kimse gelmez. Hadi abi hadi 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 hadi. Şu savaşa katılmam lazım hadi.
Hier, fang!
Burada burada burada. Hadi abi hadi. Burada abi burada.
Das tut weh! Sani! Sani!
Hadi abi. Gel kaldır gel. Ya gel kaldırsana ya. Hı. Ah! Ya senin ya. Bırak kaldıramaz ya. Aslında gel kaldır diyemez dememeseydim, düşünmeseydim yani. Çünkü haklılar abi adamlar yani.
Ich werfe eine Granate!
Gel abi. Kalk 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 reis.
Gesund und munter, Kamera!
Kaldırmaya çalışırım abi elimden geldiği kadar.
Kerngesund, das lob ich mir.
Kalk.
Das sollte ausreichen.
Hala hiç umurumda değil. Ben kaldırayım da. Hadi abi hadi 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 hadi. Hadi reis gel kaldır. Hadi. Ya haydi ya.
Verdammt!
Yok zor abi kaldıramaz. İmkansız gibi bir şey ya. Hay senin ya. Hadi be abi hadi be abi hadi be abi. Hadi abi hadi orada doğmam lazım benim ya. Hadi ya.
Arada çıkarttım ama ben öldüm.
Ich sterbe! Sanitäter! Sanitäter! Granate erstickt daran! Hier, Erste Hilfe!
Abartma kral. Gerçi pompalı yani normal de. Hadi abi hadi hadi.
Granate im Tiefflug!
Aha var, ağzına sıçtım. Az kaldı anne, ne yapayım? He? <laughs> Bilmiyorum ki maçın şeyine göre anne. Tamam da anne ben ne yapabilirim? Tamam da ben ne yapayım? Ben de video çekmem lazım. Zaten zor o video çekiyoruz. Hay sen de arkadan geldin. Anlıyorum ama video çekmem lazım yani.
Sani! Sani!
Hadi abi hadi. Eyvallah bro.
Ich werfe eine Granate!
Anan. Hay senin. 30 kilo hadi bakalım. Kaldırabilir mi ki? Zor değil ama kolay da değil. Yok ya. Adamların kaldırması zor. Oğlum 30 kilo hadi bakalım. Hadi abi hadi. Hadi abi hadi hızlı ol. Oy.
Gelebilir mi ki ya? Hadi abi. Ya. Zor ya, gelmesini de istemem zaten. Hadi abi hadi. Hadi bırak. Dur. Spawn olmam lazım. Spawn olmam lazım. Hadi. Kombata girme kral. Kombata girme işte. Kombata girmesen senin yanındayım ben.
They almost have us. Fight harder.
Werfe Granate!
Anam. Hala daha ne yapalım?
Das tut weh!
Para kaldırıyor. Helal lan. Ama sen kaldırmasaydın daha iyiydi be. Kaldırmayaydın ya reis. Senin zararına oldu, ben ona üzüldüm. Hadi abi hadi ya.
Jetzt bist du wieder kerngesund! Granate erstickt!
Bir de düşünün Tayfa 2A'ya şarjörünü yükselttiğimizi düşünün. Üf. Az kaldı bitiyor hadi.
Nehmt die Köpfe runter, Granate!
Denedim ama yemedi. Ve GG. Bitti. Kazandık mı? Kazandık. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay, gitmem gerekiyor.